Kızları mı yedin?
Yok. Başka bir gaming gibi.
Ha onlar
Muhafızlar şu an yayında.
ya oynuyorlar ha.
Abi biz bunları da yedik ha, biliyor musun sen? Hem de böyle ezerek yedik böyle.
Aynen. Köprüdeydik.
Birinde beraber miydik hatta?
Bunlar şey gitmişler arka evlere. Gel Dokun gel.
Hacı şöyle loot devam.
At abi can abi.
Loot devam. Loot devam. Nasıl?
Abi sen benim şu adamlara spreyimi görecektin yemin ederim ki.
Sonra bana bir yer kalmadı.
Ben adamları vuruyorum. Doğukan gitmiş orada malzeme topluyor.
<laughs>
Ne yapayım abi, bir şeyim yoktu. Silah yoktu ki.
Oğlum bende de yok. Son adam var daha sen malzemeye koşmuşsun. Bir şey diyeceğim, 556 isteyen var mı?
Ben isterim.
Abi gel, bende 500 tane var. Al.
Sal kanka. Tamam.
Şu muhafızları vuralım abi. Bir şey diyeceğim, bir tane dursana abi.
Hacı denk gelirse vuracağız. O kadar leşim var. Daha doymadın. He?
Ya.
O kadar leşim var daha doymadın. İnsan bir tane salar lan.
Bir şey yok. Yok ben vallahi sadece ne geldiğine bakacaktım.
Abi benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor. Buradan gelirse şayet.
İnşallah gelirler abi. Gelirlerse yararım ben onları burada. Daha doğrusu yararız. Tel buldum. Bak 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 bak.
Ne la? Vurmaz mı bir tane daha?
Vallahi sıkıntı yok.
Gelin geçelim diyorum. Ah ah. Ne oldu lan?
Şurada. Bomba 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 bomba. Bomba.
Salladım.
Bomba. Bomba attım.
Canım pert,
Bitirdim.
Helal be.
canım pert. Al lan.
Lan bitirdim bitirdim.
Dur dur.
Sakin.
Yavaş.
Peşle. Spreyleyin abi. Bu adamlar sıkıntı olabilir, ben size söyleyeyim.
Gir.
Nereye gittiler oğlum bunlar? Spreyle lan.
Canları az. Canları çok az. Söyleyeyim.
Duracağım şöyle.
Gelecekler.
Gelecekler. Söyleyeyim. Size bakıyorlar şu an.
Full candayım dur.
Bir tanesi kaya arkasında. Tamam, canınızı basın.
Doğukan'ı alacağım. Hakan sen oyna, ben Doğukan'ı kaldıracağım.
Tamam, ben de cam basıyorum beyler. Oynatmam ben bunları.
Doğukan önce sargı. Araçlardan sıkın, araca biniyorlar.
Abi kit döner ya. Kit döner.
Düşüren kimdi?
Altı indiler. Altı indiler.
Bir tanesi kaya arkasında. Yakın kayada.
Görüşümden çıktı.
Bir tanesi bak karada.
Tan yani kızım.
Sol tarafındakine. Heh. Sağ tarafında. Sağ tarafında. Hayır, sağ tarafındaki kayada. Bak sana bakıyor.
Görüm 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 görüm. Ulan head vurdum.
Araca binin, araca binin gelin. Araca binin gelin.
Head vurdum.
Hacı bu araba pert. Gelin hadi gidelim gel.
Soldan aşağı inin.
Arkadan kaçacağız gel. Peşleyecekler bizi ama.
Abi. Hemen bir yere gir. Eve falan. Çünkü ölürüz. Bu araba patlar, direkt patlar.
Devam et tamam.
Aynen öyle hacı.
Hiç şey yapma. Size de onlar.
Alana bir gireyim de şu arkadan. <clears throat> Gelin abi.
Az abi can basın.
Basıyorum şu an, kitleyim. Dur hacı.
Ya gelsene.
Dur hacı kitleyim dur. Kit bastım yoksa basamam. Hadi devam.
Tamam çık.
İneriz hacı geri.
Kastı oyun.
Arabayı şöyle geri dönecek şekilde koyayım.
Alanı aşağı verirse aşağı inebilirsiniz. Tepeye verirse bir daha tepeye çıkamazsınız.
Buralarda birileri var gibi. Dikkatli olun.
Aşağıdaki mavi evler dolu mu acaba?
Alan sizde.
Abi adamlar aşağıda.
Dur hacı oynayalım. Yer işaretle tamam.
Lazlara benziyorlar ama. Dur belli olur şimdi. Abi iki ekip çatışıyor. Sıra bize de. Headshot yedi.
Biri sağda Aziz abi.
Bak bir tane de benzinin arkası var aynen.
Aa headshot vurdum adamı. Benzinin arkası.
Rip şurit midir nedir? Çatı baygın. O çatı içeri...
Bir kişinin arkaya bakması lazım.
Heh.
Adam içeri sokturtmadılar ya.
Doğukan tam önde. Ha, tam önde. Ha, Doğukan aç dürbünü. Bitti. Bak önde.
Gel.
Adama iki tane vurdum. Bir et vurdum. Bir bat düşmedi. Düştüm ben.
Geliyorum kanka, geliyorum geliyorum.
Vereyim mi Aziz abi?
Ver kardeş ver. Al şunları o zaman. Mermi de tamam. O adamlar aha sağa geçmişler. Arkadan geliyorlar lan. Bomba çekin abi oraya. Bombaladım.
Doğukan canına fırlıyor Doğukan.
Arabanın dibine molotof attım. Bir de soluna attım.
Nerede abi?
Burada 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 açtılar.
Birini sağdan aşağı değil mi?
Bu taraftan açtılar.
Nereden kanki? Sağ. Ayak sesi geliyor ama.
Aynen altımızdaydı, bu taraftaydı. Duydum, iki tane ayak sesi duydum.
Doktor Tarzan baydım.
Bunlar abi bunlar.
Ha bunlar ha.
Alanın içinde kaldı. O alan içinde ölecek şimdi. Biri benimle oynar mı? Ha biri gitti. Doktor Tarzan gitti.
Doktor Tarzan. Alan sizde yine haberiniz olsun.
Geliyor, geliyor.
Tam altımda adam.
Aynen hacı.
Bunlar Kadirli mi?
Bir tane daha çektim hacı. Bir arkadaş daha var bunun. Şu önde bir yerde, ağaçın eğimde bir yerde. Çok iyi.
Aferin lan Doğukan.
Gel geri, gel geri, gel geri, gel geri. Tutuyorum, tuttum.
Ne tarafta, ne tarafta?
Hacı yine evlerden taraftalar.
Abi sisteler siste. Sis.
Mavi evin olduğu yer. Gel bu tarafa sen.
Bomba varsa abi bombalayın.
Tamam. Tamam ben gördüm.
Alan yine sizde.
Ben buradan çıkarmam adamları.
Aziz abi bomba atsana oraya bir tane. Bomba gider.
Bombam yok ki gözüm, bombam yok ki şey atıyorum.
Doğukan sende var mı?
Yok abi bende bomba yok.
Hacım ben çıkarmam bu adamları buradan.
Tamam.
Çıkamazlar. Yolda kaldılar.
Abi bir kişi daha var şurada bir yerde de onu göremiyorum.
Bak Doğukan abin orada şey var ya. Görünüyor mu bilmiyorum. Şey var ya.
Geçti, sağa geçti.
Ha biri aşağıda.
Ha siktir.
Aşağıda biri.
Aha burada.
Tam gitme, tam gitme.
Helal be.
Ben değil zaten gördüm de vuramadım.
Allah.